Yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepinizin keyifleri yerindedir. Bugün bu videoda temamız şu. Instagram'dan kızlarla nasıl konuşmamız gerekiyor veya genel farklı mecralardan, Tinder'dır ve benzeri yerlerden nasıl konuşmamız gerekiyor, ne yapmamız gerekiyor? Bu temayı sizlerle birlikte işleyeceğiz. İsterseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bir kızı gördük, beğendik, takip isteği attık. Kabul etti takibimizi. Çok güzel senaryo ilerliyor. Şimdi burada yapmamız gereken ilk şey ne? Daha doğrusu yapılan en sık hatadan bahsediyorum. Kızın bütün fotoğraflarına girip abi 200 tane fotoğraf varsa da baştan aşağı beğeniyorlar. Böyle bir şey yok abi. Böyle kızın dikkatini çekemezsin. Yapmanız gereken şu. Son attığı bir iki tane fotoğrafı beğeneceksiniz. Daha sonrasında pusuya yatıp bekleyeceksiniz abi. Avını bekleyen aslan gibi yat bekle. Nasıl ilerlemen gerekiyor bu beklediğin süre zarfında? Bekleyeceksin, kız bir story atacak. Yani senin yazabileceğin lansmanda, yani senin yazabileceğin şekilde bir story atmasını bekleyeceksin. Kız hasta olabilir, geçmiş olsun ya da bir dizi izliyor olabilir, sen de o dizi izliyorsundur, dizi hakkında sohbet açabilirsin. Ya da ne bileyim bir dizi önerisinde bulunabilirsin ya da bir spor yapılıyor. Bunun gibi benzeri konular hakkında bekleyeceksiniz. İlgi çekici bir şekilde bir mesaj atmak için pusuda bekleyeceksiniz. Taktik bu. Gidip ekstra hepsinin fotoğrafını beğenip aldığını pat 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 beğenip ilgi çekemezsiniz. Böyle bir şey olmaz. Abi bir kıza mesaj atmak istiyorsun. Yani benim ilk anlattığım taktiği yapmak istemiyorsun değil mi? Yani pusuya yatıp bekleyip belirli bir zaman ayırmak istemiyorsun. O zaman ne yapman gerekiyor? Herkes gibi selam, merhaba, nasılsın? Bunun gibi mesajlar atamazsınız. Niye atamazsınız? Çünkü bunlar artık klişe olmuş. Yani insanların ilgisini, dikkatini çekmiyor. Hani kızlar bu tür şeyler artık geri dönmüyor. Ne yapmanız gereken şu, bir emoji atabilirsiniz. Farklı bir şey atabilirsiniz. Elraenn'in bir taktiği vardı. Buradan Tukan abi selam. Limon taktiği. Limon atmak zorunda değilsiniz. Bu farklı emojiler de olur. Nasıl diyeyim size? Bir bira şişesi atarsınız, bira bardağı atarsınız ya da benzeri şey atarsınız. O da aynı şekilde size karşılık verirse oradan muhabbete yürürsünüz. Yani canın sıkılıyorsa bira içelim tarzında, canım sıkılıyor. Yani bu tarz şeylerde konuşmayı ilerletebilirsiniz. Amaç burada ilgi çekici olmak. Yani alışılmışın dışına çıkmak. Çünkü kızın ilgisini çekmeye çalışıyorsunuz. O sizi tanımıyor, siz onu tanımıyorsunuz. Amaç farklı bir şeyler yapmak burada. En büyük kilit noktalardan biri de şu arkadaşlar, nasıl mesaj atmanız gerekiyor. Başladınız, kızla konuşuyorsunuz, normal konuşmanızı ilerlettiniz. Kıza asla şöyle cümleler söylemeyin. Çok güzelsin, prenses, işte uzaydan mı düştün, işte annem babam melek mi, bu tarz şeyler söylemeyin abi. Şöyle söyleyeyim, 1,5 sene falan Rusya'da yaşadım. Rus kızlarla konuştum, Moğolistanlılarla konuştum, dünyanın birçok yerinden kızla konuştum. Bana söylemiş oldukları şu, yansıtmış oldukları şu, şöyle söyleyeyim. Bunların hiçbiri, bu söylemiş olduğunuz cümlelerin hiçbirine inanmıyorlar abi. Eğer ben bulabilirsem bu konuşmaları size göstereceğim.
Yani videonun bir yerine koymaya çalışacağım. Koyarsam oradan okursunuz. Söylemiş oldukları bana şu. Siz Türk erkekleri genelde şöyle şeyler yazıyor. İşte prenses, çok güzelsin, işte melek gibisin tarzında bize şeyler yazıyorlar. Ve bunun altına da random atıyorlar. Bana konuşmamın arasında, yani Moğol'la Rus'la konuştuğumda bana böyle bir cevap vermişlerdi. Yani biz bunlara inanmıyoruz, siz niye böyle yazıyorsunuz? Tabii ben yazmamıştım böyle de. Ben sormuştum daha öncesinde bir Türk'le konuştum mu tarzında. O da böyle bir cevap vermişti bana. Bu kelimeleri arkadaşlar kızları aç bırakın. Çok güzelsin, seni seviyorum. Bu kelimelere aç bırakın. Anladınız mı? Bu kelimeler gerçekten çok önemli. Bu kelimeler eğer kızlar aç kalırsa siz bu kelimeleri söylediğiniz zaman bir anlam ifade eder. Ben şimdi kalkayım her sabah günaydın der gibi bir kıza çok güzelsin, prenses, güzeli, odur budur. Sürekli bu kelimeleri ben bir kıza söylersem bir süreden sonra bu kelimeler kızda anlamsız bir hal almaya başlıyor. Yani kız bu kelimeleri duyduğu zaman bana ekstra bir tepki göstermeye gereğini de duymuyor. Bu kelimeleri aç bırakacağız arkadaşlar. Kolay kolay güzel, kolay kolay çok güzelsin ya da benzeri absürt kelimeler kullanmıyoruz. Prensestir, odur budur. Bunu şiddetle tavsiye ediyorum ve kesinlikle uygulayın. Sonucunuzu göreceğinizden eminim. Ve buradaki en önemli faktör şu arkadaşlar. Fotoğraflarınızın kaliteli olması gerekiyor. Yani birçok insanda görüyorum, arkadaş çevremde de gördüğüm kadarıyla söyleyeyim size. Tost makinesiyle, yani tabiri caizse tost makinesiyle fotoğraf çekip atanlar var. Kalitesiz, belirli bir konuda olmayan, görünüş açısından çok kötü, göze hitap etmeyen fotoğraflar var. Bu sonuçta bir fotoğraf mecrası. Yani insanlar sizin fotoğraflarınıza bakarak sizi analiz ediyorlar. Sizden hoşlanıyorlar ya da hoşlanmıyorlar ya da size ilgi duyuyorlar ya da duymuyorlar. Buradaki en önemli faktörlerden biri fotoğraflarınız. Fotoğraflarınızın güzel ve kaliteli olması gerekiyor. Buna dikkat edin. Ve bir sonraki de söyleyeceğim şu, bu konuyu ekleyerek söylüyorum. Instagram'da uğraştığınız bir hobinizi, profesyonel olduğunuz bir dalı Instagram'a taşıyabilirsiniz. Storylerinizde, attığınız Reels videolarda ya da ne bileyim fotoğraflarınızın arkasında tema şeklinde yapmış olduğunuz, uğraştığınız hobinizi yansıtabilirsiniz. Ama burada çok ince bir çizgi var. O çizgiye dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu atıyorum 5 tane fotoğrafınız varsa 4'ü bununla ilgili olmasın. Yani bunu bir hobi olarak insanlara göstermeniz gerekiyor. Lanse etmeniz gerekiyor. Çünkü 5 fotoğrafınızdan 5'i de, 5 fotoğrafınızdan 4'ü de atıyorum vücut geliştirme yapıyorsunuz. Vücut geliştirme ile ilgili olursa bu biraz egoya giriyor. Nasıl diyeyim? Çok böyle bu adam bunu hobi olarak değil de bu adam bunu farklı bir şekilde yapıyormuş gibi bir lanse etmiş oluyorsunuz. Benim buradaki en büyük tavsiyelerimden biri de bu.
Bu ikisini kombinleyerek Instagram'ınıza yansıtırsanız insanlar profilinizi ziyaret ettiği zaman ya da mesaj attığınız bir kişi sizin profilinizi ziyaret ettiği zaman buna çok dikkat ediyor. Bakar fotoğraflarınıza, kaliteli mi değil mi? Fotoğraf çok önemli bu konuda. Bu konuda sizi şiddetle uyarıyorum. Fotoğraflara dikkat edin abi. Güzel bir profil fotoğrafınız olsun. Benim profil fotoğrafıma, Instagram profilime bakabilirsiniz. Ben orada elimden geldiğince kaliteli videolar atmaya çalışıyorum. Instagram adresimi zaten açıklama kısmına koyacağım. Oradan bakabilirsiniz, oradan görürsünüz, referans alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim gerçekten. Beğenmeyi, yorum atmayı, özellikle de abone olmayı unutmayın. Gerçekten herkesin zamanı değerli. Her videoda söylüyorum. Zamanını ayırıp benim videomu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Özellikle abone olan herkese çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Video fikirlerinizi ya da video ile alakalı düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere.
Yeah, I made a habit out of looking on the bright side. My phone is dead every time I need a lifeline. I don't wear my feelings on sleeve.